Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nazım Öker. Bugün sizlerle birlikte Farmcraft'ta yeni gelmiş olan Skyblock'u tanıtacağız. Zaman geçmeden hemen başlayalım. İlk önce warp'ları bir gezelim. Warp kutulara gidelim ilk önce. Warp kutuları görüyorsunuz. Spawner, Event, Level Book, VIP, SVIP, MVP, Başlangıç, Usta, Acemi, Anahtar, Event çarkı, para kutusu. Event çarkı hakkında bilgi vereyim. Size saat 20'de yani 8'de iki tane anahtar veriliyor. Bir tanesi Event çarkı, bir tane de Warp Skycoin de açabileceğimiz Skycoin anahtarı veriliyor. Event çarkından bunlar çıkıyor. Sky King, Sky Master, Skyward, Skywalker, Skylion ve Skyline Event çapaları çıkıyor. Bu çapaların içinden sizlere değerli itemler veriyor. Skyline en düşük olan, yani en kötü item olarak verebilecek adlandırılıyor. Sky King de en yüksek event eşyaları veren çapa oluyor. Sırayla gidiyorlar. Şimdi Warp'tan Arena'ya gidelim. Warp Arena bu şekilde. Buradan tıklayarak Warp Arena'nın içine girebilir. Kapışabilirsiniz. Warp takasa gidelim. Warp takas bile kırık taş kastıkça takas biletleri çıkıyor. Takas biletlerini anahtarlar alabilir. Sandık açabilirsiniz. Ve spawner takaslayabilirsiniz. Spawner Iron Golem. Iron Golem'le CP takasla demir CP yapabilir. 9 pigmenle de 1 CP takas spawner anahtarı altın alabilirsiniz. Demir blok spawner'da da aynı şekilde CP takas vererek bir demir blok alabilirsiniz. Warp'a gidelim. Burada da gold var. Onları da bir göstereyim. Altın blok yani. Buradan da 9 tane altın spawner. 2 tane CP takas vererek bir tane altın blok spawner alabilirsiniz. Warp'tan büyü masasına gidelim. Burada büyü basabilirsiniz. 34 ve 7 level olarak 3 gruba ayrılmış şekilde duruyor. Warp 1 vs 1 arena var. 2 tane arenamız var. 1v1 oyuncu ismi veya 1v1 oyuncu ismi bahis koyarak oynayabilirsiniz. Şöyle arenaları var. Göstereyim hemen. 2 tane böyle büyük şey var. Belli bir süreleri var. Süre içinde öldürmezseniz beraber bitmiş olarak sayılıyor. Zaten şöyle gezelim Warp'ta da. En iyi oyuncular kategorimiz var Spawn'da. 3, 2, 1, 1 olarak buraya eklenecek. Aylık olarak yenileniyor. Warp bilgi var. Bunu direkt bilgi olarak gidebilirsiniz. Şöyle nasıl oynanır hakkında bilgimiz var. Blok levelleri, sünger, koyu prizm yani prizmiyan, kırmızı kum taşı, end taşı, elmas blok, zümrüt blok, altın blok, demir blok olarak ve komutlar hakkında buradan tıklayarak hepsini görebiliyorsunuz.
Menümüz var. Her şeyin toplandığı profil, nasıl oynanır, günlük hediye, VIP bilgi, ada paneli, event bilgi, Skyjoin Market, ada warp, Spawner Market, kurallar, rütbe menüsü, VIP rütbe menüsü, kit menüsü, ışınlanma noktaları, market menüsü, ada kit menüsü, otosat menüsü, kilit yardım menüsü ve eşya dönüştürücü olarak bir sürü şeylerimiz var. VIP'lere geçelim. VIP'ler VIP, MVP ve SVIP olarak 3 gruba ayrılıyorlar. Kitlere göz atalım. Kitler oyuncu ve VIP olarak ikiye ayrılıyor. Oyuncu kitlerinde oyuncu ekipmanları var. Bunları belli rütbeler alıyor. Altlarında rütbeleri yazıyor. Skylink kiti, Skylion, Skywalker, Skyward ve Skymaster olarak ayrılıyor. Bir tane de ada kitimiz var. Ada kitini yani Farmcraft'ın kendi sitesinden Hotmail'inizi doğrulayıp da alabiliyorsunuz. Yoksa alamıyorsunuz. Geri gidelim. Kitlerden bir de VIP kitlerini tanıtalım. Burada VIP ekipman kiti var. 30 günde bir kere alabiliyorsunuz. Bunlar 7'şer günde. VIP kiti, SVIP. Burada da ada kiti var VIP'lere özel. Marketimiz slash market olarak normal market, oyuncu marketi ve spawner market olarak geçiyor. Normal markette bloklar, aletler, renkli bloklar, kaynaklar, zırhlar, yemekler, çiçekler, diğerleri, spawnerlar, kızıltaş ve VIP spawner. VIP spawnerlar yüzde, yani nasıl diyeyim size, normalde bu golem fiyatı 15'e 13'e mi alabiliyorsunuz? Oyuncu marketimiz böyle sanal market. Buradan malzemeler satılıyor. Kategori olarak ah şeklinde. Dur, market yazalım. Spawner marketi. Burada da normal oyuncular alabiliyor. Evet arkadaşlar. Server sevdiyseniz gelebilirsiniz. Açıklamaya linklerini bırakacağım. Hepinize iyi günler dilerim.